Merhaba, teknoloji tutkunları. Hayal gücünüzü zorlayacak bir robot savaşıyla karşınızdayız. Arduino ile kendi savaş robotunuzu yapmak ister misiniz? Hadi genç mühendislerin dünyasına adım atalım. Bakın, bu robot engelleri aşıyor, hedefini buluyor ve düşmanını alt ediyor. Her şey Arduino kartı, birkaç motor ve biraz kodlama ile mümkün. Kendi savaş robotunuzu yapmak için ihtiyacınız olan şeyler. 1. Arduino kartı. 2. DC motorlar. 3. Sensörler ve pil. 4. Tabii ki, biraz hayal gücü. Bu robotların sırları, doğru kodlamada ve iyi bir tasarımda gizli. Kim kazanacak? Strateji mi, hız mı yoksa güç mü? Kendi savaş robotunu yap yarışmasına katıl ve becerilerini göster. Eğer sen de böyle robotlar yapmak istiyorsan, hemen, hemen Arduino dünyasına adım at. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Yeni projelerle tekrar görüşmek üzere. Unutma, mühendislik senin ellerinde şekillenir.